İbradı. Pisitya sınırları içinde yer alan İbradı'nın kuruluş tarihi tam olarak bilinmemektedir. Ancak İbradı ve çevresinde bulunan kalıntılardan Roma devrine uzandığı tahmin edilmektedir. Örneğin İbradı'ya iki kilometre mesafede kurulu Ormana Belediyesi ile yedi kilometre mesafedeki Ürünlü Köyü'nün arasında Helenistik dönem Erimna antik kentinin kalıntıları mevcuttur. Kentin nekropolisi ise Ormana'yı çevreleyen kayalık sırtlardır. Nekropol, nekropolis. Arkeolojik şehirlerde mezarlıkların ve toplu mezar yerlerinin bulunduğu bölgeye verilen isimdir. Yunanca nekros, polis, ölüler şehri demektir. Erimna'nın daha önceki zamanlarda Strabon'un bahsettiği Katannis kabilesinin bir üyesi olmuş olduğu sanılıyor. Daha sonra normal Yunan yapısına sahip bağımsız bir şehir haline gelmiş ancak hiçbir zaman kendi parasını basmamıştır. Bunun dışında köyde sadece bir lahit ile buranın kimliğini saptayan yazısı da içeren çeşitli mimari taşlar vardır. Burada kente ait çeşitli kule ve kale kalıntıları dikkat çekicidir. Bölgede ilk yerleşimcilerin Hititler olduğu ve daha sonra Roma döneminde de buranın yerleşim yeri olarak kullanıldığı görülmektedir.